Avusturya'dan herkese mutlu günler, mutlu sabahlar sevgili seyirciler. Galatasaray'ımızın antrenmanıyla karşınızdayız. Basına açık olarak gerçekleşiyor ve yeni transferimiz Sergio Oliveira ilk idmanına çıkacak ki akşam gece geç saatlerde kampa katıldı. Ve şu anda tabii sabahta kahvaltıda takım arkadaşlarıyla tanıştı, merhabalaştı. Şu anda da Okan hocamızla birlikteler, yan yanalar, kısa bir sohbet ettiler. Arkadaşlar eğer hazırsa dün geceki o görüntüler, onları bir paylaşmak istiyorum. Öncelikle onu sizlerle buluşturalım eğer hazırsa o görüntü. Evet, Oliveira'nın Avusturya kampına ilk geldiği an hocamız kendisini karşıladı. Gece geç saatlerde, gece yarısını çoktan geçmişti, geldi ve Okan hocamız da ayaküstü sohbet etti. Sportif direktörümüz Sayın Cenk Ergün de, Ayhan Akman da hocamız da oradaydı. Ve ilk görüntüleri de Sergio Oliveira'nın kampta, Avusturya kampında Galatasaray'ımızın kamp yaptığı oteldeki ilk görüntüleri de buydu. Sevgili seyirciler, gece geç saatlerde geldi, kampa katıldı ve şu anda da sahada ilk çalışmasını gerçekleştiriyor. Okan hocamızın Ömer, Muhammed ve kendisi Aytaç bir, şimdi Patrick de geldi, bir şöyle top sektiriyorlar, bir hafif ısınma gerçekleştiriyorlar. Takım da az önce geldi buraya ve birazdan antrenman başlayacak. İşte Sergio Oliveira Galatasaray arması altındaki ilk idmanı, ilk antrenmanına şu an çıktı. Biz de canlı yayında Sergio Oliveira'yı sizlerle paylaşıyoruz. Tabii şu anda basına açık, basının, medyanın en çok ilgi gösterdiği, en çok merak ettiği isimlerden biriydi. Onu görüntülüyor şu anda meslektaşlarımız. Biz de canlı yayında paylaşıyoruz. Sergio Oliveira az önce gece geç saatlerde kampa katıldığı görüntüleri aktarmıştık sizlere. Şimdi de ilk antrenmanı, ilk topla buluşması Portekizli Yıldız'ın. Tabii Muslera ile birlikte geldiler. Onlar biraz erken geldiler buraya. Salonda bir ısınma çalışması gerçekleştirdi. Ardından da sahaya çıktılar ve çalışmasını gerçekleştiriyor. Biz de canlı yayında paylaşıyoruz. Galatasaray'ımızın bu sezon 3 transferi oldu. Üçüncüsü ve şu an için sonuncusu Sergio Oliveira Galatasaray'ımızın Avusturya kampında. Tabii Abdülkerim Bardakçı, Kerimcan Karataş, Kazımcan Karataş ve son olarak da Sergio Oliveira Galatasaray'ımızın kampında.
İlk çalışmasını da gerçekleştiriyor. Az önce iki genç oyuncumuz, Galatasaray Futbol Akademisi'nin yetiştirdiği iki oyuncu Emin Bayram ki Boluspor'da iki sezon kiralık olarak forma giymişti ve Eren Aydın, o da Galatasaray altyapısında oynadıktan sonra hatta gol kralı oldu. Ardından Niğde Anadolu'da kiralık olarak geçen sezonu geçirdi. Orada da gollerine devam etti ve bu sezonun başında da Okan hocamız tarafından Galatasaray'ımızın kamp kadrosuna çağrıldı. İstanbul etabında yer almıştı. Ardından da Avusturya'ya da geldi sevgili seyirciler. Evet, artık antrenman başlayacak. Hocamız yardımcılarına hazırız dedi, başlayabilirsiniz dedi. Sergio Oliveira'yı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz canlı yayında. İlk antrenmanına çıkıyor Sergio Oliveira. Evet, düdük çaldı. Sergio Oliveira ve diğer oyuncularımız orta alana doğru hareketleniyorlar. Tabii İspanyolların ya da Portekizlerin şöyle uzun isimleri olur. Sergio Miguel Relvas Gonçalves Pereira de Oliveira tam adı. Ama tabii biz Sergio Oliveira diyeceğiz. Belki takım arkadaşları Sergio diye çağıracak kendisini ama tam adı böyle, Portekizli futbolcu. 30 yaşında, 2 Haziran 92 doğumlu bir oyuncu. Porto ile başlayan profesyonel kariyerinde Nantes, PAOK gibi takımlarda da görev aldıktan sonra şimdi yolu Galatasaray'la ve Sergio'ya hoş geldin dedi hocamız. Takım arkadaşları da alkışladı. Portekiz U21 ve öncesinde alt yaş grubu, ardından da Portekiz milli takımında da 13 maçta forma giydi Sergio Oliveira.
Evet, Diagne de alkışlatıldı. Ve orta alandaki bir koşuyla birlikte çalışma başladı sevgili seyirciler. Tüm takım burada birlikte antrenman yapıyor. Belirttiğimiz gibi yeni transferimiz Sergio Oliveira da ilk antrenmanına çıkıyor takım arkadaşlarıyla birlikte. Galatasaray'ımız akşam da bir çalışma yapacak. Yarın Molfehervar'la bir hazırlık maçımız var. O mücadele içinde hem o mücadele öncesindeki çalışma hem de kamp çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor. Tabii Sergio Oliveira ismi ortaya çıktığında Galatasaray taraftarı da heyecanlandı ve transferi gerçekten önemliydi. Çok başarılı, önemli bir oyuncu, Galatasaray'a büyük katkılar sağlayacağından hiç şüphemiz yok. Kampa gelmesi çok önemli, yetişmesi 19 Temmuz'a dek burada olacak. İstanbul'da resmi imzayı attıktan sonra Portekiz'e geçti. Oradaki işlerini tamamladı ve dün gece geç saatlerde Avusturya'ya kampımıza katıldı Portekizli yıldız oyuncu Sergio Oliveira. Evet, biraz aerobik, biraz ısınma, dinamik ısınma gerçekleştiriyor takımımız. İlk etapta basına da açık olduğunu da belirtelim. Bu antrenmanın şu anda basın mensubu arkadaşlarımız, burada olan basın mensubu arkadaşlarımız tabii ki bu antrenmanı da görüntüleme şansına sahip oluyorlar. Şu anda o koşu devam ediyor sevgili seyirciler. Canlı yayında Oliveira'nın takıma katılışı gerçekleşti. Avusturya kampında ilk çalışmasını yapıyor. Hemen Emin Bayram'la Taylan Antalyalı'nın hemen ortasında.
Bir dinamik ısınma gerçekleştiriyor oyuncularımız. Avusturya'da bugün hava kapalı. Zaman zaman yağan bir yağmur var. Ama hava yağmur durunca biraz nem de artıyor, ısınmaya başlıyor. Yarından sonra biraz daha sıcak bir havanın bizleri beklediğini öğrendik. Şu ana kadar çok güzel devam eden bir hava vardı. İnşallah bundan sonra da çok rahatsız edici bir hava durumu olmaz. Evet, birazdan bir su molası verilecek. Onu da aktaralım. Ardından da antrenmanın bir başka noktasına geçilecek. Tabii yarınki mücadele ev sahipliğimizde bilet satışları da sürüyor. Galatasaray taraftarının, Türk taraftarının maça yoğun ilgi göstereceğinden hiç şüphemiz yok. Geride bıraktığımız Sturm Graz mücadelesi gerçekten tribünler müthişti. Yani İstanbul'u aratmadı, öyle diyebiliriz. Çok az sayıda 7562 yanılmıyorsam taraftar vardı. 562'si Avusturya taraftar, Sturm Graz taraftarıydı. Kalan 7000 taraftar Galatasaray taraftarıydı. Bu da gerçekten önemli ki sadece bir tribünün tamamen kapalı olduğunu düşünürsek, stat kapasitesinin de 17-18 bin olduğunu söylersek gayet iyi bir sayıya ulaşmıştı tribün anlamında. Evet, Okan hocamız da Sergio Oliveira ile buluştu hem dün akşam hem de bu sabah idmanda. Dün sohbet de ettiler. Bugün de yine saha içerisinde kısa bir sohbet gerçekleştirdiler. Ve böylelikle takıma daha kolay adapte olması sağlanıyor Sergio Oliveira'nın. Ama sabah gerçekten kahvaltı sırasında tüm takım arkadaşlarının tek tek elini sıktı. Geldi bizlerle de selamlaştı. Oldukça sıcak bir kişi izlenimi bıraktı bizlerde. İlk izlenim bu. Tabii önümüzdeki süreçte burada devam ettiği sürece o sıcaklık, o yakınlık daha da artacak. Bugün ilk gün daha yeni bir yer, yeni bir takım, yeni arkadaşlar, yeni bir ülke, her şey farklı faktörler var. Ama kısa sürede uyum sağladığını söyleyelim Sergio Oliveira'nın sevgili seyirciler.
Dinamik ısınma devam ediyor tüm hızıyla. Biz de canlı yayında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Galatasaray'ımızın Avusturya kampında Sergio'nun da ilk katıldığı antrenman, canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Orta alandaki o koşu devam ediyor sevgili seyirciler tüm hızıyla. Canlı yayında biz de paylaşmaya devam ediyoruz. Canlı yayında Sergio Oliveira'nın tabii ardından farklı istasyonlar olacak sevgili seyirciler. Onu da aktaracağız sizlere. Sevgili seyirciler, Emin Bayram ve Eren Aydın'ın röportajları hazır dedi arkadaşlarımız. Onları bir izleyelim. Ardından antrenman yayınımız devam edecek.
Sizin de dediğiniz gibi işte 6 gündür Avusturya'dayız. Güzel bir kamp dönemi geçiyor bizim için. Bir hazırlık maçı oynadık. Mağlup olduk ama iyi oynadığımızı düşünüyorum genel olarak. 3 hazırlık maçımız daha var. Hepsinden en iyi oyunla en iyi sonuçla dönmek istiyoruz burada. 1,5 senedir Bolu'daydım. Benim için verimli geçtiğini düşünüyorum. 45 maça yakın maç oynadım. Güzel geçti. Burada da Okan Hoca'yla sürekli iletişim halindeyiz. Dediğiniz gibi gençlerle çok büyük ilgisi var Okan Hoca'nın da. Kendisi de akademimizden çıktığı için. Ona teşekkür ediyoruz gençler olarak.
Elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz biz de. Tabii Galatasaray Akademisi'nden çıkıp kulübümüze çok büyük emekler, hizmetler veren oyuncular var. Ben de onlardan birisi olmak istiyorum tabii ki. Kulübümüzün menfaatleri doğrultusunda kulübümüze ne yararlı olacaksa o olsun isterim. Tabii ki hedefim burada kalıcı olmak, Galatasaray kaptanlığını yapmak. İleride inşallah hem kulübümüz için hem de benim için hayırlısı olur. Yani Marcao dediğiniz gibi zaten çok önemli bir oyuncuydu. Marcao'dan, Nelsson'dan, Abdülkerim abimden çok şeyler öğreniyorum. Genç bir oyuncuyum sonuçta. Onlardan kazanabileceğim her şeyi kazanmaya çalışıyorum. Benden daha tecrübeliler, daha fazla seneleri var. Ben de Galatasaray'da tabii dediğim gibi kalıcı olmak istiyorum. Galatasaray'ın kaptanlarından birisi olmak istiyorum. Fatih Hocam da böyle bir şans vermişti bana genç yaşımda. İnşallah devamı gelir. Yani öyle <laughs> bir özelliğimi söyleyemem ama oyun kurulumunda bu sene oynadıktan sonra birebirlerde daha iyi olduğumu düşünüyorum. Yani hava toplarında iyi olduğumu düşünüyorum. Futbolda oynamak çok önemli. Ben de oynadıkça geliştiğimi düşünüyorum. Tabii akademiden çıktıktan sonraki halinle oynadıktan sonraki halim biraz daha farklı oluyor. Yani ben de üstüne katmaya çalışıyorum her şeyin. Daha da iyi olur inşallah.
Siz de buradasınız abi, biliyorsunuz zaten. Çok yorucu ve tempolu bir şekilde geçiyor. Okan hocamız tabii akademide çıkan oyunculara daha çok yardımcı oluyor bu ortama alışmak için. İyi geçiyor her şey. İlk maçımızı oynadık. İyi oynadık ama sonuç biraz kötü oldu. Önümüzdeki 3 maç var. Ona daha iyi hazırlanıp daha iyi sonuçlar almak istiyoruz. Gomis benim için bir öğretmen gibi. Her antrenman sonu beni yanına çağırıyor, bir şeyler anlatıyor. Her antrenman sonu geliyor, benimle özel çalışmalar yapıyor. Ters ayak, normal ayak olsun. Her şekilde bir şeylerde yardımcı olmaya çalışıyor. Kendisine çok teşekkür ederim. Muhammed de olsun sürekli güçlü olmamı söylüyor. Psikolojik olarak, fiziksel olarak. Hepsi bana çok yardımcı oluyor. Yani böyle geçiyor kampım. Ya çocukluktan beri rap'e ilgim var. Tabii ilk kampa çıkan oyunculara da, gençlere de sahneye çıkartıyorlar, şarkı söylettiriyorlardı. Ben de rap söyledim. Beni çok beğendi. Yunus abi de hikayesinde paylaştı. Öyle etkileşim aldı. Yani öyle benim çıkıp söylediğim bir şey değildi. Abilerimizin ricasını kırmayıp öyle söylemiştik. Yani Okan Hoca tabii kendisi de akademiden çıkmış bir oyuncu olarak tabii Avrupa Kupası kazanmış, Inter'e gitmiş. Bize de kendi bildiklerini sürekli anlatıyor. Kendi yaşadıklarını anlatıyor. Bize futbol bilgimizi arttıracak şeyler anlatıyor. Bizim için çok büyük bir şans. Kendisinden neler kapsak bizim için kârdır. O yüzden biz de ondan çok şey öğrenmeye çalışıyoruz. Bize de çok yardımcı oluyor.
Tekrar Bad Waldteufel kasabasındayız. Canlı yayında az önce Emin Bayram ve Eren Aydın'ın röportajını sizlerle paylaştık. Basın mensuplarına verdiği röportajı paylaştık. Devam edelim yayınımıza. Az önceki o orta alandaki koşu tamamlandı. Şimdi topla bir çalışma gerçekleştiriyor oyuncularımız. Ve ardından tabii ki diğer aşamaya geçilecek. Yoğun tempoda çok yüklemelerin yapıldığı bir kamp dönemi izliyoruz gerçekten. Tabii biz hep söyledik, sezon öncesinde Florya'da da laktat testleri de uygulandı oyunculara, yorgunluk dereceleri, bundan sonraki süreçteki antrenman performansları, değişik antrenman taktikleri, onlara özel uygulanacak antrenmanlar diye tüm bunlar işte yapılıyor. Zaman zaman oyuncularımız daha hafif antrenmanlar geçiriyor. Zaman zaman daha yoğun, bazen takımdan ayrı bireysel çalışmalar yapılıyor. Bunu da aktarmış olalım sizlere sevgili seyirciler ki her oyuncunun farklı bir tarzı, farklı bir antrenman programı da uygulanıyor kamp sürecinde. Onu da aktarmış olalım sizlere. Evet, Sergio Oliveira'nın takıma katıldığını belirtmiştik. Bir kez daha aktaralım. O da şu anda takımla birlikte çalışıyor. İlk antrenmanını, ilk çalışmasını gerçekleştiriyor sevgili seyirciler. Bugün biraz daha ısınma dinamik şekilde gerçekleşiyor ve topla yapılıyor bu ısınma. Bugün büyük olasılıkla gün ortası programı içerisinde özel bir röportaj da gerçekleştireceğiz. Onunla ilgili şu anda çalışıyoruz. Oyuncuyla konuşacağız, konuştuk. Herhangi bir aksilik olmazsa gün ortası programı içerisindeki son bölüme doğru Galatasaray'ımızın bir oyuncusuyla kampla ilgili röportaj gerçekleştireceğiz. Özel bir röportaj gerçekleştireceğiz sevgili seyirciler. Sizlerle paylaşmıştık. Basın mensuplarıyla onların o taleplerini giderdik. Artık Galatasaray Televizyonu içinde özel röportajlar yapmaya başlıyoruz. Tabii zaman zaman toplu basın toplantıları da olacak yine bugün sabah olduğu gibi. Evet, Kaan hocamız da oyunculara Ne yapılması gerektiğini anlatıyor. Ardından da o çalışma gerçekleştiriliyor sevgili seyirciler. Biz de canlı yayında paylaşıyoruz Galatasaray'ımızın antrenmanını. Yaklaşık bir yarım saatlik dilim olmak üzere. Öncesinde tabii röportaj da vardı. Onu da aktarmış olduk sizlere. Akşam sabahına kapalı gerçekleşecek. Türkiye saatiyle 19'da bir antrenman. O da artık tabii ki yarınki mücadelenin de bir taktiksel çalışması olacak özellikle. Oradan da kısa bir bölümü canlı yayında ana haber bülteni içerisinde sizlerle paylaşırız. Canlı yayında. Tabii gözler bugün biraz daha Sergio Oliveira'nın üzerinde. Galatasaray taraftarı da onu çok merak ediyor. Biz de sizlere dolu dolu kendisini antrenmanda göstermeye çalışıyoruz. Bir kez daha şu dün akşamki görüntüler arkadaşlarım ekranlara getirsin. Galatasaray kampına ilk gelişi Sergio Oliveira'nın ve hocamızla, Okan hocamızla ilk buluşması gece geç saatlerde oldu. Biz de oradaydık ve ilk buluşmayı böyle görüntüledik sevgili seyirciler. Sergio Oliveira, tabii Cenk Ergün, Ayhan Akman da oradaydı. Tam ekran olarak da verebiliriz tabii arkadaşlarımızdan. Sadece o görüntüleri bir görelim. Sergio Oliveira'nın Avusturya kampına ilk geldiği anlar gece yarısını geçtikten sonra geldi. Hocamızla ayaküstü sohbet ettiler. Ardından tabii odasına çekildi ve dinlendi. Sabahta dediğimiz gibi geldi ve ilk çalışmasını, hemen ayağının tozuyla ilk çalışmasını yapıyor Sergio Oliveira. Teşekkür ediyorum arkadaşlara rejideki. Tekrar canlı yayınımıza dönebiliriz. Sergio Oliveira da dediğimiz gibi ilk çalışmasını gerçekleştiriyor Galatasaray arması altında. Topla dinamik ısınma devam ediyor. Tabii bugün basının da en çok ilgi gösterdiği isim Sergio Oliveira. Ama kampta gerçekten keyiflerin iyi olduğunu söyleyelim. Oldukça moralli oyuncularımız bu yorucu antrenmanlara rağmen gerçekten keyifli devam eden çalışmalar söz konusu. Biraz daha böyle bir denge üzerine kurulu bir çalışma yapılıyor. Bacağın da çalıştığı, dikkatin de yer aldığı bir antrenman izliyoruz şu anda Galatasaraylı oyunculardan.
Evet, lastikler de geldi. Isınma da devam ediyor Galatasaray'ımızın. Tabii Okan hocamız da saha ortasında yardımcılarıyla bir sonraki aşamayı da konuşuyor. Kalecilerimiz başka bir noktada çalışıyor. Yağmur şimdilik durdu. Güzel bir hava. Biz de canlı yayında paylaşmaya devam ediyoruz Galatasaray'ımızın antrenmanını. Yarın sabah hafif bir idman olacak. Akşam da maçımız var. İkinci hazırlık maçı olacak bu Galatasaray'ımızın. Böylelikle buradaki 4 hazırlık maçından ikisini de tamamlamış olacak Galatasaray'ımız. Yarın oynayacağı Molfehervar maçıyla birlikte. Evet, yine ikili gruplar halinde yapılıyor bu çalışma. Bir ekip çalışması. Oliveira da genç oyuncumuz Hamza Akman'la birlikte bu antrenmanda yer alıyor. Evet, Sergio Oliveira, Hamza Akman'ın burada amaç dengeyi sağlamak. Oyuncuların birbirlerinizin dengesini bozmaya çalışın ve o dengede kalmaya çalışıyor oyuncularımız. Keyifli bir antrenman. Hamza şu ana kadar iyi bir performans <laughs> sergiledi Sergio Oliveira karşısında. Efe Akman da yine onun genç oyuncumuz ağabeyi Kerem Aktürkoğlu'yla birlikte çalışıyor. Yan yanalar. Güzel bir antrenman takip ediyoruz. Dinamik ısınma devam ediyor Galatasaray'ımızda. Canlı yayınımızı da sürdürüyoruz. Paylaşıyoruz. <laughs> Patrick yine her zamanki gibi kampın en keyifli isimlerinden biri. Arkadaşlarına takılması, esprileri gerçekten kampın bir anlamda neşe kaynağı gibi.
Yine topla çalışma devam ediyor Galatasaray'ımızın. Bunu da aktarmış olalım sizlere. Görüntüleri de paylaşıyoruz Avusturya'dan Türkiye'ye sevgili seyirciler. İşte bir savunma organizasyonu izliyoruz şu anda. Evet, bu sabahki idman gerçekten çok keyifli, her anıyla çok keyifli, çok güzel bir çalışma izliyoruz şu anda. Evet sevgili seyirciler, Galatasaray'ımızın antrenmanını canlı yayında sizlerle paylaştık. Yarım saate yakın bir çalışma oldu ve artık başka bir bölüme, yarınki mücadelenin artık biraz daha taktiksel çalışmasına geçildi. Bizler gün boyu yayınlarımızla ve röportajlarımızla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Avusturya